Herkese merhaba. Burada sadece şey olarak Fenerbahçe taraftarlarına biraz bir şeyler söyleyeceğim. Farkındaysanız bakın, bu son 3 maçta Fener'e geçiren geçirene, değil mi? Siz Ali Koç'u seçtiniz. Ali Koç ne yaptı? Birincisi futboldan anlamayan, topçudan anlamayan, futbolcudan, futboldan, tekniklikten, direktörlükten falan anlamayan bir tane orospu çocuğu olan teknik direktör, sözde teknik direktörü getirmiş. 3 maç 3. Frankfurt 1-1. Geçen hafta Sivas 1-1. Dün Başakşehir 2-0 geçirmiş. Siz de ak koyunlar gibi, yani AKP'nin koyunları gibi elinde gezen Tayyoş'un, Tayyoş var ya, onun elinde olan Kur'an'la geziyor, yemin ediyor, bilmem dini satıyor, şunu bunu. Ali Koç da aynısı Tayyip'in gibi, Tayyoş gibi. Hiçbir şekilde bu Atatürk'ün kurduğu ülkeye kimse doğru düz sahip çıkmıyor. Eline Kur'an'ı alan dini satıyor. Yok bana üçüncü bir 3 yıllık daha görev şeyi verin. Ne oldu? O da Fener'i sikiyor. Hadi bakalım. İnşallah o Ali Koç'a oy verenlerin elleri inşallah kökünden kırılır. Ve Ali Koç'u Fenerbahçe'nin başına getiren siz orospu çocuklarının amına koyayım. Ve o Ali Koç da toptan anlamayan futbol özürlüsü, başkan özürlüsü olan Ali Koç bakalım ne yapacak Pereira'yla. Bu sene belki ilk yarıya çıkartır. Ondan sonra yine hocayı kovar. Ve Ali Koç, sen beyinsiz aptalsın. Ver mahkemeye amına koyayım. Beyinsiz aptalsın. Bu şekilde yaptığın zaman Fenerbahçeleri yakıyorsun. Sen beyinsiz aptalsın Ali Koç. Evet, sana hakaret ediyorum. Gel hadi Almanya'ya gel görüşelim. Hadi. Toptan anlamayan, başkanlıktan anlamayan sıfatsızsın. Yani vasıfsızsın. Sana söyleyeyim. Yarın öbür gün linç edilmezsen görüşürüz. Tamam mı Ali Koç? Hadi siz gerizekalı aptal Fenerbahçeliler bakalım ne yapacaksınız? Götünüze koyan koyan olduğu zaman ne şey yapacaksınız? Amınıza koduklarımı. Hadi bakalım. 3 maçta ne oldu? Galibiyet yok.